ما على الأرض زينة لها رب السماوات والأرض آلهة.
وكان الله ورسوله وتعز.
Mukaddesatımız için fedai can eden tüm aziz şühedamızın ruhları için, kâffe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, aziz milletimizin birlik, dirlik ve beraberliği için, Allah rızası için. El Fatiha. Hazreti Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem, Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Habibi Hüda, Şefii Ruzi Ceza.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allahu Ekber.
Eşhedü en la ilahe illallah. Başta devlet büyüklerimiz olmak üzere bütün kardeşlerimiz
Gül karışımıyla birlikte Taksim Meydanı'nda şu an tamamen gül kokusu hakim ve bu gül kokusunda tarihi dakikalarda ilk olarak Taksim Meydanı'nda Cuma namazı itibariyle 81 yıl sonra camisine kavuştu. Vatandaşlar burada Taksim Camii'nin
ilahi ahir ve akıbetleri hayrola. Hazır bulunan aziz cemaatimizin ahirete göçen bir cümle geçmişlerin ruhları için, cennet vatanımız ve mukaddesatımız için fedai can eden Allah rızası için El Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا إله إلا الله.
Ve salatu Allah'ın evi, müminlerin eseri olan camilerimiz, yalnızlıktan bunalan ruhlarımıza şifa, hayat telaşıyla yorulan gönüllerimize devadır. İlim ve hikmet pınarı, birlik ve beraberliğimizin sembolüdür camilerimiz. Şehirlerimizin kalbi, aziz milletimizin ve ümmeti Muhammed'in en huzurlu, en güvenli sığınağı ve İslam'ın yeryüzündeki mühürleridir camilerimiz.